Erich Scheurmann, Göğü Delen Adam. Papalagi Tanrı'yı Yoksullaştırmış. Papalagi son derece kendine has ve karışık bir düşünce tarzına sahiptir. Nasıl yaparım da bir şeyi kendim için kullanırım ve bu kullandığım şeyin hakkı da benim olur diye düşünür. Bütün insanların yararını değil, tek bir kişinin yararını düşünür hep. Bu tek kişi de kendisidir. Biri kalkıp dese ki bu kafa benimdir, benden başka kimsenin olamaz, doğrudur, onundur gerçekten. Kimse sesini çıkaramaz. Elin sahibinden başka kimsenin o el üstünde hakkı yoktur. Buraya kadar Papalagi hak veriyorum ama o bununla kalmıyor. Yalnızca kendi kulübesinin önünde yetişti diye bu palmiye benimdir diyor. Sanki onu yetiştiren kendiymiş gibi. Oysa palmiye kesinlikle onun değildir, asla. Onu yerden çıkartıp bize uzatan Tanrı'nın elidir. Tanrı'nın birçok eli vardır. Her ağaç, her çiçek, her ot, deniz, gökyüzü, gökyüzündeki bulutlar, bütün bunlar Tanrı'nın elleridir. Onları tutabiliriz, varlığına sevinebiliriz ama kalkıp da Tanrı'nın eli benim elimdir diyemeyiz. İşte Papalagi'nin yaptığı budur. Bizim dilimizde lau benim demektir ama aynı zamanda da senin demektir. Oysa Papalagi'nin dilinde bu senin ve benim gibi aynı anlama gelen tek bir söz bile yoktur. Benim olan yalnızca ve tek başıma bana aittir. Senin olan ise yalnızca tek başına sana aittir. Onun için Papalagi kulübesinin çevresindeki her şeye benim der. Bunlar üstünde onun dışında kimsenin hakkı yoktur. Bir Papalagi'nin yanında bir şey görsen, diyelim ki bir meyve, bir ağaç, su, orman ya da bir yığıncık toprak, hemen orada biter. Ve benim onlar der. Benim olana dokunmayacaksın sakın. Ama diyelim ki yine de dokundun. Hemen bağırmaya başlar. Sana hırsız der. Bu sözün anlamı çok kötüdür. Yalnızca birinin benimine dokunduğun için olur bunlar. Arkadaşları ve büyük şefin yardımcıları başına üşüşürler. Zincire vururlar ve seni Falepuipui'ye yani cezaevine atarlar. Ömrün boyunca da hor görürler seni. Birinin kendisine ait olduğunu söylediği bir şeye bir başkasının dokunmaması için o şeyin ona ait olup olmadığı özel yasalarla titizlikle saptanır. Avrupa'da bu yasaların çiğnenmemesini gözetmekten başka hiçbir iş yapmayan insanlar vardır. Papalagi'nin aldığı bir şeyi kimse ondan almasın diye. Papalagi bu yolla kendini öyle bir inandırır ki, sanki o hak gerçekten de kendisinin gibi. Sanki Tanrı bunun mülkiyetini bütün zamanlar için ona devretmiş gibi. Sanki palmiye gerçekten ona aitmiş gibi ya da ağaç, çiçek, deniz, gökyüzü, gökyüzündeki bulutlar onunmuş gibi.
Papalagi bu tür yasalar yapmak, çok sayıdaki benimleri için koruyucular tutmak zorundadır. Böylelikle çok az benimi olan ya da hiç olmayanlar onun benimlerinden alamazlar. Çünkü neredeki birileri her şeyi ele geçirir, orada elleri boş kalanlar da mutlaka olur. Herkes bilmez çok sayıda benime ulaşmanın hilelerini ve gizli işaretlerini. Üstelik bir tür cesaret de gerektirir bu iş. Ki bu da bizim onur dediğimiz şeyle pek bağdaşmaz. Tanrı'yı gücendirmek, onun her şeyini almak istemedikleri için ellerinde az şey olanlar en iyi papalagilerdir muhtemelen. Ama bunlardan çok bulunmuyor. Çokları utanmazca Tanrı'yı soyup soğana çevirirler. Başka bir yol bilmezler ki. Hatta kötü bir şey yaptıklarının bile farkında değildir onlar. Çünkü hepsi düşünmeden ve utanç duymadan aynı şeyi yaparlar. Kimisi daha doğar doğmaz bütün benimlerini babasından alır. Ne derseniz deyin, Tanrı'nın pek bir şey kalmamış, insanlar her şeyini almışlar ve kendi benimleri seninleri haline getirmişler. Birileri çıkıp daha fazla istediği için Tanrı güneşini bile herkese eşit dağıtamıyor. Birçokları gölgede küskün ışınları yakalamaya çalışırken pek azı güzel ve büyük güneşli alanlarda oturuyor. Tanrı büyük evinde en yüce alisili olmadığından Tanrılığın keyfini bile doğru dürüst süremez. Papalagi her şey benim diyorsa da o kadar derin düşünemez Papalagi. Tersine yaptıklarının dürüst ve hakça olduğunu anlatır. Oysa Tanrı'nın önünde bütün bunların ne dürüstlükle ne de hakça olmakla ilgisi vardır. Doğru düşünseydi elimizde sıkı sıkıya tutamadığımız hiçbir şeyin bizim olmadığını bilmesi gerekirdi. Aslında hiçbir şeyi sıkı sıkıya tutmadığımız, tutamadığımızı da. Sonra Tanrı'nın bu büyük evini herkes içinde kendine bir yer bulsun ve mutlu bir yaşam sürsün diye verdiğini de görebilirdi. Bu evin yeterince büyük olduğunu, herkesin payına bir lekecik de olsa güneş ışığı, bir tutam mutluluk düşeceğini, herkes için hiç yoksa küçük bir palmiye gövdesi ve tabii ayaklarını basabileceği bir yer olduğunu görebilirdi. Tanrı'nın istediği ve belirlediği şekilde. Tanrı nasıl olur da çocuklarından birini unutur? Ama yine de birçokları Tanrı'nın onlara bahşettiği topraktan küçük bir parça edinmek için didinip durur. Papalagi Tanrı'nın buyruklarına kulaklarını tıkayıp yerine kendi yasalarını getirdiği için Tanrı da onun mülklerinin üstüne bir sürü düşman salar. Onun benimini bozsun diye yağmuru ve sıcaklığı, yaşlılığı, ufalanmayı ve çürümeyi gönderir. Hazinelerin üstüne ateşin gücünü ve fırtınaları yollar. Ama hepsinin ötesinde Papalagi'nin ruhuna korkuyu yerleştirir. Ele geçirdiği şeylerin korkusudur bu. Papalagi'nin uykusu hiçbir zaman derinleşemez. Gündüz topladıkları gece uçup gitmesin diye uyanık olması gerekir çünkü.
Ellerinin ve duyularının, benimlerinin en uç sınırına kadar uzanması lazımdır. Bütün benimleri nasıl da başına bela olur. Onunla alay eder ve şöyle der. Sen beni Tanrı'dan aldığın için ben de sana eziyet ediyorum, acı çektiriyorum. Ama Tanrı Papalagi'ye korkudan daha beter bir ceza vermiş. Çok az benimi olan ya da hiç olmayanlarla bütün benimleri toplayanlar arasında sürüp giden bir savaş. Bir savaş sarmış başına. Bu savaş yakıcıdır, çetindir ve sabah akşam durmak bilmez. Bu savaş herkese acı verir, yaşama sevincini kemirir. Sahip olanlar vermek zorundadırlar ama hiçbir şey vermek istemezler. Sahip olmayanlarsa sahip olmak ister ama hiçbir şey alamazlar. Üstelik bunların da ulvi savaşçılar oldukları pek söylenemez. Ya soyguna geç kalmışlardır, ya beceriksizdirler ya da ellerine fırsat geçmemiştir. Her şeyi Tanrı'nın ellerine teslim etmeyi öneren bir çağrı hemen hemen hiç duyulmaz. Ah kardeşlerim, bir Samoa köyünü içine alacak kadar kocaman bir kulübesi olup da bir yolcuya tek geceliğine bile çatısının altında yer vermeyen adam hakkında ne düşünürsünüz? Elinde koca bir hevenk muz olan ama karşısında açlık çekip yakaran birine bir tane bile muz vermeyen adam hakkında ne düşünürsünüz? Gözlerinizdeki kızgınlığı, dudaklarınızdaki aşağılamayı görüyorum. Papalagi her saat bunu yapar. Yüzlerce döşeği olsa döşeksiz birine bir tanesini bile vermez. Üstüne üstlük bir de döşeği olmadığı için karşısındakini suçlar, sitem eder. Kulübesi çatısının en yüksek noktasına kadar yiyeceklerle dolu olabilir. Aigasına, yani ailesine yıllarca yetip de artacak kadar. Ama çıkıp yiyeceği olmayan solgun ve aç birini aramaz. Oysa aç ve solgun olan bir dolu papalagi vardır. Palmiye olgunlaşınca yapraklarını ve meyvelerini döker. Papalagi ise yapraklarını ve meyvelerini dökmek istemeyen bir palmiye gibi yaşar. Bunlar benim, siz yiyemezsiniz. Peki o zaman palmiye yeni meyveleri nasıl taşıyacak? Palmiyenin bilgeliği Papalagi'ninkinden kat kat yüksektir. Bizim aramızda da daha çok şeyi olanlar vardır. Birçok deşeği ve domuzu olan kabile şefine saygı gösteririz. Ama saygımız yalnızca şefin kendisinedir. Döşeklerine ve domuzlarına değil. Zaten onları alofa olarak veren bizleriz. Yani armağan ederiz. Sevgimizi göstermek, yiğitliğini ve aklını övmek için. Ama Papalagi kardeşlerinin döşeklerine ve domuzlarına saygı gösterir. Yoksa onların yiğitliğiyle, aklıyla ilgilendiği yoktur. Döşeği ve domuzu olmayan kardeşin saygınlığı ya hiç yoktur ya da yok denecek kadar azdır. Döşekler ve domuzlar yoksullara ve açlara kendi başlarına gidemediklerinden Papalagi de onları kardeşlerine götürmeyi gereği duymaz.
Çünkü saygı gösterdiği kardeşi değil döşeği ve domuzudur ve böyle olunca da onları kendine saklamayı yeğler. Kardeşlerini sevip saygı gösterseydi, onlarla benim senin kavgasına girmeseydi, ona döşek verir, büyük benimini paylaşırdı. Onu gecenin karanlığında dışarıda bırakmaktansa kendi döşeğini paylaşırdı. Ama Papalagi Tanrı'nın palmiyeyi, muzu, leziz kukas köklerini, ormanın bütün kuşlarını, denizin bütün balıklarını hepimiz sevinelim, mutlu olalım diye verdiğini bilmiyor. Diğerleri açlık ve yoksulluk çekerken sadece birkaçımız yararlanalım diye vermediğini bilmiyor. Tanrı birine fazla meyve vermişse o kişi meyveler elinde çürümemesi için ondan kardeşlerine vermeli. Tanrı bütün insanlara ellerini uzatır. O birinin diğerinden daha fazla şey sahibi olmasını ya da birinin ben güneşte yatacağım ama senin yerin gölge demesini istemez. Hepimizin yeri güneşin altıdır. Tanrı'nın her şeyi kendi adaletli elinde tuttuğu yerde ne kavga olur ne de yokluk. Hilekar Papalagi hiçbir şeyin Tanrı'ya ait olmadığı mavalını bize yutturmaya çalışır. Elinde tuttuğun her şey senindir. Bu tür saçma sözleri kulaklarınızı tıkayın ve vicdanınıza sıkı sıkıya sarılın. Her şey Tanrı'nındır.